Işık işçileri, başkalarının yolunu aydınlatmak ve ellerinden geldiğince hizmet etmek konusunda içsel bir ihtiyaç hissederler. Genellikle hemşireler, terapistler, sanatçılar, çevreciler ve insani yardım görevlileri gibi rollere çekilirler. Bazı ışık işçileri ruhsal bir yol izlese de bu bir gereklilik değildir. Bir ışık işçisini tanımlayan şey, herhangi bir dış etiket veya gelenek yerine, dünyayı daha iyi bir yer haline getirmeye olan motivasyonu ve bağlılığıdır. Amaç duygusu içten gelir. İnsanlığın büyümesine ve gelişmesine yardımcı olmak için, ruhlarının derinliklerinden dünyaya daha fazla ışık yaymaya çağrıldıklarını hissediyorlar. Işık işçileri, ayırt edici özelliklere ve yeteneklere sahip, son derece sezgisel bireylerdir. Tanımlayıcı özelliklerinin çoğu empati, şifa ve fedakarlık etrafında döner. Hadi hep birlikte ışık işçilerinin ayırt edici özelliklerini inceleyelim. 1. Yüksek empati yeteneği.